Arkadaşlar versus Şerifler oynuyoruz. Şu çocukla bir giren bari. Yenileceğimi biliyorum. Ha, şu haritada çok kötüyüm lan ben. Ya vurdu lan beni gerçekten. En azından şu, şu yukarı çıkan be. Havada vurma da çok iyiyim. Az kalsın vuruyordum ya. Yeter lan yeter. Can can. Oha. Çok kötü. Aa. İşim bitti benim ya. Ne olduğunu biliyorum. Ama çocuk hakikaten. Oha, çocuk çok iyi. Neyse, ben de en kötü oynadığım şeyle oynarım. Bıçak. Ya. Ölem daha iyi lan. Ölem. Öldür lan beni. Ben başka biriyle gireceğim. Bak daha iyi oldu. Hadi gel lan. Lan şu ikiliye girdim. Aha biri geldi. O iş bende. O beni vurana kadar akşam olur. A- Oha! O ne? Kim vurdu lan beni? Şu mal. Ben niye bu kadar kötü oynuyorum? Videoda da çok kötü oynuyorum. Falan çok iyi oynuyormuş. Evet ve bir kişi öldürdü şu an. Ha, kayıp oldu maalesef. Şimdi görürsünüz. Vurdum. Ben ne, ben nasıl öldüm? Ah, kazandım. Hadi bıçak aldım. En kötü oynadığım şey.
Sen neden inmedin aşağıya Ertuğ?
Video çekiyorum.
Evet, kazandık. Yanlışlıkla bıçak aldım. Hadi.
Evet, salonların yanına ineceğim. Gel, evde yalnız kalma.
Hayır ben. Bekle. Az kaldı anne. Ben şimdi onu vuracağım bak. üç. Oh. Şuradan şunu almamıza. Yok mu üç yüz? Ha, az kalmış. Başlıyoruz. Yes. Başladık. Olamaz. Bu çocuk iyidir ya. Ben nasıl kazanacağım? Bekle. Şöyle havada vururum belki. Çocuk koşmuş. Çocuk Robux'u çıktı. Bir de benim Robux'uma bak, boş yere harcamışım. Çıkıyorum ya ben ya. Birazdan bunu, bunun tipi gibi olacağım. Ya da bunun gibi de olabilir. Yani bunu da öldüremezsem gitti. Kafama bıçak aldım. Bıçak almışım. Çok kötüyüm bıçakta. Öldürdüm. Elimde bıçak mı? Elimdeki bıçak mı? Ne? Hadi. Bu niye benden kaçıyor?